Selamlar, sevgiler. Burası Ertan TV. Bugün sizlerle Epic Games'in ücretsiz olan bir diğer oyunu Amnesia'yı oynayacağız. Kendisi bir korku oyunu ve bugün biraz gerilmeyi planlıyoruz. Hem sizlere oynanışını göstermek hem de oyunu tanıtmak amacıyla bu oyunu oynayacağız. Ekranda gördüğünüz gibi Türkçe görünüyor ama biz Türkçe yamasını yükledik. Normalde oyun Türkçe değil, Türkçe desteği yok. Türkçe yamasını indirebilirsiniz. Linkini de ben açıklamaya bırakacağım. Aynı zamanda oyunun da linkini açıklama bölümüne bırakacağım. Oyunla alakalı şunu söyleyebilirim. Yıllardır olan bir oyun. Ancak güzel bir oyun. Yakında sanırım ayın 20'sinde yeni bir oyunu daha çıkacak. O oyun çıkana kadar ücretsiz hale geldi. 22 Ekim'e kadar, 15 Ekim'den 22 Ekim'e kadar ücretsiz halde AMNESİA A Machine for Pigs'i indirebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Oyuna başlamadan önce şunu söyleyeyim. Açıklama bölümüne yamayı bırakacağım. Yamayı bıraktıktan sonra yamanın kurulumunda da yazıyor. İndireceğiniz yerde de yazıyor. Ancak şunu söyleyebilirim. Yamayı doğru yere kurmazsanız Steam olarak gözüküyor ama Epic Games'e kurmanız gerekiyor. Eğer Steam'e kurarsanız yeni oyuna başla gibi böyle yani yazılar Türkçe olmayacaktır. Epic Games'de de yanlış yere kurarsanız yeni oyuna başla dediğiniz zaman hata alıyorsunuz. Bu hatayı almamak için Epic Games'de oyunun kurulu olduğu yerde config klasörü var. Oyun yamayı oraya kurmanız gerekiyor. Oyuna bir giriş yapmıştık ancak sizlerle beraber yeni bir oyuna başlayalım. Şuradan yeni oyuna başla diyelim ve korku heyecanımıza başlayalım. Bir kalp çıkıyor karşımıza altta. Şurada bir yükleniyor yazısı bizi karşılıyor. Oyunla alakalı söyleyebileceğim şey, beğenilen bir oyun. Korku oyunu herkes oynamaz, herkes çok sevmez. Ancak bu oyun ilginç şekilde dikkatinizi çekebiliyor ve oyun başladı. Hemen sizlere gösterelim. Karşımıza ne çıkacak? Kendinizi canavara dönüştürmüşseniz insan olmanın zulmünden kurtulmuşsunuz demektir. Doktor Samuel Johnson. Güzel bir söz. Baba, babacığım, lütfen beni öldürme. Şimşekler çakıyor.
Bu bir rüya gibi bir şey arkadaşlar. Oyuna girerken biraz önce, daha önce oyunun girişini kontrol ettiğimizde görmüştük. Ancak güzel bir giriş diyebilirim. Çok üst düzey grafikler yok ama grafikler yeterli seviyede. Deprem oluyor sanırsam. Baba, babacığım. Evet, uyanıyoruz sanırım. Evet.
Birisi yürüyor.
Kafes gibi bir şeyin içindeyiz.
Birisi yürüyor gibi gelmiyor mu?
Yatağın sesi sanırım onlar.
Olabilir.
Bana biraz Far Cry 3'ün başlangıcını da anımsattı. Kafeste uyandığımız bir an vardı. Bir şeyler devriliyor. Evet. Introsunu geçtik. AMNESİA, A Machine for Pigs. Evet, uyandık. Yerde bir şarap şişesi var. Ayağa da kalktık. Şöyle biraz hareket etmeye çalışalım. Evet. Sanırım başımız dönüyor biraz. Çünkü kamera birazcık çapraz duruyor. Evet, normale doğru döndü. Öncelikle odada korku oyunu oynarken bulunduğunuz bölgedeki ipuçlarını aramaya başlamalısınız. Şuraları bir kontrol edelim. Bakalım şöyle çekmecede bir şey var mı? Çekmece kilitli. Şöyle ilerleyelim. Bizim gömleğimiz sanırım. Evet, burada bir not var. Alalım. Rüyalarımda bir adam görüyorum. Jaguar desenli giyinmiş ve safkan bir Saint Bernard gibi tüylü. Kalpten gelen şey bizi ateşledi, kötüyü ayaklarının altında çiğnedi ve hepimizi kurtardı. Ormanın kokuşmuş sıcaklığı alnımın gerisinde bir yerde yansıdı. Şakaklarım zonkluyor, kafamın içindeki kan kaynıyor. Sanki orada canlı bir şey varmış gibi geliyor. Bir sıçan, kahrolası bir sıçan beynimi kemiriyor. Dış dünyaya çıkana kadar yolunda ne varsa yiyip duruyor. Afyon tentürü bile sonsuz açlığını bastıramıyor. Çocuklarımın tavan arasında oynadığını duyuyorum. Ama bu sevgi yerine dehşetle dolduruyor. Bunlar ne tür çaresiz düşüncelerdir böyle demiş ve evet, onu aldık.
24 Haziran
Burada kitabı da mı alabiliyorum? Hayır, sandalye, evet. Sol tuşa basılı tutup eşyaları hareket ettirebiliyorsunuz bazılarını. Dolapları açabiliyor muyuz? Kilit var. Kilit var. Burada da her yerde kilit var. Sanırım bu odada daha fazla bir şey yok. Çıkmamız gerekiyor. Şöyle bir açalım. Evet.
Ne?
Birisi bizi çağırıyor baba diye. Bu ne? Burada da bir şey yok.
Sandalyeyi atabilir misin ona acaba?
Neye?
O bir şey çağırıyor ya, sandalye atarsın.
Ama işte ne olduğunu bilmiyoruz. Edwin ve Enoch'tan bahsediyor. Sanırım birisi ölmüş. Sanırım karımız ölmüş ve çocuklardan bahsediyor. Bizim çocuklarımız olabilir onlar. Tabii başlarına ne geldi onu bilmiyoruz. Şu an bir ipucu daha arıyorum ama şu önüme herhangi bir ipucu çıkmadı. Şu domuz başları oyunun ismiyle alakalı. A Machine for Pigs derken herhalde ondan bahsediyor. Burası kilitli bir kapı. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Shift ile hızlanabiliyor muyuz? Evet, Shift ile hızlanabiliyoruz.
Evet. Yavaş.
Bakalım burada bir şey var mı? Ben biraz korkarım böyle oyunlardan.
Ben de.
Evet.
Kaç.
Baba bu taraftan diyor. Evet, ışıklar yanıp sönmeye başladı.
Aha.
Başımız da dönmeye başladı. Bir şey geldi. Bir şey geldi. Ne bu?
Dikkat. Bir şey çıkacak önümüze var.
Bir top.
O elimize kalsın.
Atabiliyor musun? Ha, evet. Sağ tuşla, sol tuşla basılı tutup sağ tuşla fırlatabiliyoruz şöyle.
Oh, ne güzel. Onu atarız. Bunu.
Da neye atacağız? Şurada biri var mı? Yok. Burada var mı?
Tut.
Burada da yok. Şu ana kadar açıkçası sakin başladı oyun. Evet, kapı açılıyor. Valla bak kafanıza top atarım ha.
<laughs>
Al. Yürü. İnşallah bir şey yoktur. Ha, şurada bir şey var. Sanırım çatı katına açılıyor burası. Şunu bir açalım.
Sakın girme.
Bir yerde bir yatak. Şöyle. Evde bir sesler var. Herkes de burada sanırım alkol bağımlısıymış.
Bir şey geliyor amca.
Biz topumuzu alalım da. Topum ver topumu.
Bir şey geliyor galiba. Sesleri.
Topu atmadım. Top elimden düştü. Alayım ben topumu. Burada ne o? Bu ne? Domuz kafası var burada. Acaba şu domuz kafalarını tutup atsam kırılır mı? Tutamıyorum. Oyun müsaade etmiyor. Burada
Yukarıda.
günlüğümüze yeni bir not eklendi. Evet. M'ye basıp notlara ulaşabilirmişiz. M'ye basalım.
Tavan arası ve çocuk odaları. Ama kollarımda küçücük birer bebekken tavan arasında uyuyorlardı ve belki şimdi de oraya saklandılar. Yatak odam ve ofisim arasında bu konuda ısrar ettiğimi hatırlıyorum demiş. Ateşler içinde bir rüya. Tek başına sessizlik içindeki evde uyanıyorum. Oyun oynayan çocukların sesinin yokluğu sanki karanlık ve bereketli bir türbe gibi. Beni kesinlikle sadece cesetlerin bulunduğu bereketli topraklara çağırıyor. Bir önemi yok demiş.
Yukarı şeye bakacaksın.
Notları okuduk. Seyahatnamemiz var burada. Burada da bulunan notlar var. Tamam.
Yukarı bakacaksın o zaman.
O zaman şunu mu aç? Ama bu kapıda açabiliyor muyuz? Kapı kilitli.
Yukarı, top al.
Şurayı açmam lazım önce. Şunu bir çek. Evet.
Yüzü.
Bütün korku filmlerinde bildiğimiz gibi çatı katları hiçbir zaman iyi değildir. Yavaşça çıkmak istiyorum buraları. Allah. Kötü adam geliyor diyor.
Top alalım mı?
Yok, kötü adam falan yok ya.
Biz adam babanızız.
Kötü adam falan yok. Yok öyle bir şey.
Değil mi? Biz baba.
Müzik çalıyor arkadaşlar.
Aşağı
Vallahi bak hepiniz döverim ha.
Kaç.
Allah. Allah Allah.
Oh my God.
İki tane çocuk geçti.
Korkuyorum.
Bu ne? Aldım. Ne diyor? Fener buldunuz. F'ye basarak kullanabilirsiniz.
X.
Işık. Güzel. Işık güzel. Burada sopa falan var. Alabiliyor muyuz şunları?
Ya topu alsaydık keşke. Var elimizde bir şey yok.
Ha bak burada kesici aletler var.
Niye alamıyoruz?
Ama müsaade etmiyor. Ölelim istiyorlar herhalde.
Şuraya gideceğiz galiba.
Müzik var.
Şuraya.
Bundan sonra çocuklarıma müzik dinletmeyeceğim ileride. Buraya gitti onlar.
<laughs>
Burada biri var mı?
Al.
Selamünaleyküm.
O neydi?
Ne neydi? Domuz Bak çıtırtılar geliyor. Hiç hoş değil ama yaptığınız.
Babanıza yaptığınız iş hoş değil.
İnsan babasına böyle davranır mı ya? Bu ne? Bura bitti.
Evden çıkalım.
Tavanda bir şey var mı? Şöyle bir kontrol edelim. Buralarda bir şey yok.
Bir şey yürüyor.
Biz yürüyoruz. Şurada bir şey var mı?
Korkuyorum.
Henüz bir şey bulamadık. Bu ne? Alalım şunu işte ya.
Anca yakına gittiğimizde böyle sesler bir daha geliyor.
Müzik sesini bulamadım ben.
Durdu bir an.
Koş baba koş koş sen.
Kaç.
Dolapları açabiliyor muyuz? Dolapların hepsi kilitli. Burası.
Top.
Burası da kilitli. Sanırım anahtar gibi bir şey bulmamız lazım.
Şuraya gideceğiz.
Çıkalım yukarı.
Bir şey olacak.
Bakın arkadaşlar, ben
İyi.
atraksiyon severim ama fazlasına da ihtiyaç yok yani. Bu ne?
Mantık.
Anahtar görebiliyor musun sağda solda?
Yok. Kapılar açılıp açılıp duruyor.
Girelim şöyle. Hızlıca hızlıca şuraları arayalım. Var mı bir şey?
Yok işte, niye?
Yok bir şey yok. Kaç kaç kaç. Çık, in aşağı, in aşağı oğlum. Gerek yok ya, gerek yok. Evin diğer bölmelerine gideriz.
Açmadığımız yer var mı? Daha var mıydı?
Bu ne?
Mum.
Mum bunlar. Evet, aşağı inebiliyor muyuz?
Bilmiyorum.
Merdivenler de var. Aha, burada bir yer var. Evet. Kapalı kalsın ya.
Kilitleri zannettim.
Bu neymiş?
Abla.
Havlu.
Bir şey var. Müzik sesi geldi.
Aha.
Ne oluyor?
Bir başımız döndü küvetin etrafında. Camda bir şey geçti. Aynada.
Gerçekten ben görmedim.
Ben gördüm de bir daha görmek istemiyorum.
Nerede? Orada merdiven yok mu?
Şöyle bir yerde merdiven var. Ama bizim nereden ineceğimizi bulmamız lazım.
Şu kapılar da var.
O kapılar kilitli. Buradan çıktık zaten. Böyle gittik. Bizim sanırım işimiz çatı katında arkadaşlar.
Ne?
Hiç çıkmayı istemesem de o çatı katında sanırım bir işimiz var. Korkunç olayları yaşamamız gerekiyor gibi duruyor.
Ya buraya geldiğinde ne çaldı?
Müzik yine başladı.
Bir şey deyin artık.
Bu ne?
Fare.
Ölü fareler var.
Öldürmüşler.
Evet, buralarda henüz bir şey bulamadık. Bulursak güzel olacak. Feneri indireyim.
Anam.
<laughs> Cam açılıyor mu?
Korktum. Niye açamıyorsun? Aç.
Şu an bir ipucumuz var mı başka? Tavan arasında uyuyorlardı. Aynı notlarımız var. Şöyle bulunan notlara bakalım. Şunları açamıyoruz. Döneceğiz.
Amca.
Heh.
Bir tane tavan arası ve bir şey daha demişti çocuklar var. Ne demişti?
Tekrar bakalım. Şimdi yatak odam ve ofisim arasında.
Yatak odam ve ofis.
Yatak odasına bir daha gidelim. Gerekirse.
Ya da ofise gideceğiz bir de.
Şu J tamam.
Şunlardan korkuyorum.
M bu da aynı.
O şeyler uyuyor ya. Canlanacak diye çok korkuyorum.
Şu ana kadar bir şey bulamadık.
Bunun arkasında yok.
Evet, burada bulduk bir şey.
Aha.
O ne?
Ayıcık. Ve bir not daha var burada, evet. Babam diyor ki bu yıl yılbaşı kutlanmayacak. O çok meşgul. Bakıcımız diyor ki onu rahatsız etmemeliymişiz. Hiç boşta olmuyor ki. Daha biz uyanmadan işe gidiyor ve geri geldiğinde biz çoktan uyumuş oluyoruz. Bahçede kanadı kırılmış bir kuş bulduk. Bakıcımıza verdik. O da böyle pis şeylerle oynamamamız gerektiğini söyledi ve merdane ile üzerine vurdu. Sonra herkes uyurken kuşun cesedini gömmek için aşağıya indik. Bahçede bir domuz vardı. Hırıltılı soluklarını duyduk. Daha sonra babam gelip içeri girmemiz gerektiğini söyledi. Öfkeliydi ama yine ağlıyor olduğunu sanıyoruz demiş ve biz bu notumuzu aldık.
O ayıda bir şey var.
Şu ayıcığı biz alalım ya. Allah. Önüme bir şey çıktı zannettim. Kalk ayağa.
Nasıl görmedi sabahtan beri onu?
Notu aldık. Şimdi
Ayıcık nerede?
ayıcığı bıraktık yere herhalde bir yere. Orada.
Almalıyız bence.
Buradan başka yol var mı?
Alalım.
Burada bir mum var. Kitap, başka herhangi bir şey yok.
Bence ayıcığı almalıyız.
Biz ayıcığı alıp şuradan bir çıkalım.
Yatak odasına.
Bahçede bir şeyler gömülüydü diyor. Atarım valla kafana.
Aha. Az önce yoktu o.
Hı. Sandalye mi?
Evet.
Vardı ya.
Var mıydı? Ben yoktu diye hatırlıyorum.
Kapıyı açtık. Sanırım kapı çalıyor zannettim ama.
Niye açamıyorum?
Burada açılmıyor. Kapılar hala açılmıyor. Yukarıda not bulabildik sadece.
Ayıcık.
Şurada ne var?
Aa.
Beşikler sallanıyor.
Ayıcık da var orada.
Evet, şurada sanırım şurada bir şey de oraya geçmemiz lazım.
Burada.
Şuradan bir şunu çekebiliyor muyuz? Şurada bir şey var mı? Yok, yok, yok. Henüz bir şey bulamadık. Sadece notlardan ibaret bir durum var. Ancak şurası hiç hoşuma gitmedi. Dolanıp oraya girmemiz lazım. Buradaki otlardan falan da bir şey bulamıyoruz. Şu an oraya gitmenin bir yolunu bulmamız gerekiyor. Biz ayıcığımızı alalım. Değil mi? Ne olur ne olmaz.
Topu alamıyoruz mu ikisinde?
Şu an ayıcığı da alamıyoruz.
Ayıcık alamıyoruz.
Sanırım ayıcığın yeri burası. Topun yeri sanırım çatı.
Oraya topu atsak.
Şuraya mı? O top buradan. Evet, top gitti oraya.
Oo, güzel. Ayıcı da oraya atsak. <gasps> Yanlış yere attık.
Ayıcı da oraya mı atsak? Şu oyuncakları oraya atalım bakalım ne bulabileceğiz.
Acı yanlış atamaz.
Buradan alabiliyor muyuz bunları? Bunları da alamıyoruz buradan.
Acaba beşiğe mi atacaktık onu?
Valla beşiğe mi atacaktık orasını bilmiyorum da.
O sallananları.
Ayıyı da alamıyoruz şu an oradan.
Niye?
Şuradan. Şu an yürüyemiyorum buraya. Heh.
Nerede ayıcı?
Ayı nerede?
Ayı. Niye olmuyor?
Hiçbir fikrim yok.
Bir şey oldu ayı. Ayı da kanlı bak.
Çekmece.
Ama iyi düşünmüşüm topu atacağımıza.
Evet. Şu an buradan başka bir yerleri bulmamız lazım.
Bir şey olacak.
Oldukça oyalandık burada.
Yatak odasına gidiyor sanırım.
Şu an bizim başka bir yol bulmamız gerekiyor kendimize. Merdiven ne tarafta görebiliyor musun?
Acaba yatak odasında bir şey var mı?
Yatak odasına girdik ya.
Ama yine girelim, belki bir şey gelmiştir.
Not falan olsaydı işimize yarayabilirdi. Şu notları tekrar okuyalım. Ateşler içinde bir rüya. Sanırım bu en başı.
Evet.
Daha sonra tavan arasındaki çocuklarla alakalı bulunan notlarda evet, öfkeliydi yine ağlıyor. Bahçeden bahsediyor. Bir kuştan bahsediyor. Bahçeye inmenin de bir yolunu arayabiliriz. Ancak şu an için öyle bir yol bulamadık.
Kapıyı kapatsak şunları.
Mesela kapıyı kapatalım.
Yine açalım, bir şey olacak.
Gelsene oğlum, kapansana.
Kapanmıyor. Ha, ayıcık var.
Ayıcı alamıyoruz artık. Şunu çekip burayı kapatsak. Bakalım.
Bunu da çekelim.
Kapatamıyoruz. Bizim bu çatıda işimiz var.
Ama yaptık işimizi.
Yine böyle çömelmelik bir yer var mı buralardan geçmek için? Burası ne? Burada da yok. Burada da yok.
Bir şey ses geliyor.
Evet arkadaşlar, şu ana kadar henüz bir şey bulamadık. Ancak oyunun gerginliği nasıl diye soracak olursanız oynarken geriliyorsunuz.
Çok geliyor.
Zevkle oynanabilir. Biraz bulmacavari yani. Yine bir şeyleri çözmemiz gerekiyor. Ancak biz buradan nasıl geçeriz ben bunu düşünüyorum.
Hı. Hala sallanıyor mu sandalyeler?
Evet, hala sallanıyorlar.
O ses oradan geliyor.
Buradan geliyor da bizim oraya geçmenin bir yolunu bulmamız lazım. Şunlardan hangisini alabiliriz diye baktığım zaman hiçbirini alamıyoruz.
Acaba aşağıda başka merdiven de mi var?
Şu an hiçbirini alamıyoruz. Çekmecede bir yer de yok.
Aynı yerlerde dolanıp durduk. Şu an için henüz başka bir şey bulamıyoruz. Oyunun ilk görüntüsü için sizlere vakit ayırmak istedik. Daha doğrusu sizlerle bu anları paylaşmak istedik. Umarım şu ana kadar beğenmişsinizdir. Oyunla alakalı şunu söyleyebilirim. Henüz grafikle alakalı çok bir şey çıkmadı önümüze ama güzel görünüyor. Oyunun yamasıyla alakalı tekrar şunu söyleyeyim. Yüklerseniz daha rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Şurayı bir açalım bakayım. Burada çekmece falan var mı? Yok.
Acaba sandalye buldum.
Yok. Ne?
Orada üst taraf vardı ya eğilme yerde.
Evet.
Çıkamıyorduk. Sandalye koysak oradan çıksak.
Üstünden atlanacak yer yok ki orada.
Hayır şey altta yok muydu?
Hayır.
Bu yatak odası. Aha.
Evet, ışıkları yakabiliyoruz.
Tam felek kapatalım da. Çok yanmıyor tam açılınca.
Şöyle hızlıca bir geçelim.
Ofisi nerede acaba?
İpuçları arıyoruz arkadaşlar ama bir türlü bulamadık. Oyun güzel bir oyun.
Yine
Zevkle oynayabilirsiniz. Açıkçası oynarken biraz gerildim. Ama hikaye konusunda henüz bir bilgi toplayamadığımız için bu arada burası yine açılmıyor. Hikaye konusunda tam bir bilgi toplayamadığımız için şu anlık ilerleyemiyoruz. Ancak yeterli bilgileri topladığımızda devam edeceğiz. Sizlere teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize dikkat edin.
görüşürüz.
Görüşürüz.